Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne? Bugün sizlerle saçma oyun serisi diye bir tane seri yapacağız. Şimdi ilk önce ben şundan başlıyorum. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse, yani şunu söylemek istiyorum. O beğeni tuşunu yerlerde süründürün. Abone olma tuşunu tuşuna kırın. Şimdi biz askerleymiş gibi tank yapıyoruz diye şöyle bir şey yapıyorum. Tabii sen bilmiyorsun. Siz bilmiyorsunuz. Tanklar böyle yapılıyor. Şöyle üst üste koyuyoruz. Öyle böyle yapıyoruz. Biliyor muydunuz? Hiç. Siz hmm, bilmiyorsunuz tabii. Aslında tankların üç tane şey var. Bir tane değil, biliyor musunuz? Bakın. Ben oyun, oyunu çok bilmiyorum arkadaşlar. Ha. Tamam. Sadece videosunu izleyip buldum. Şöyle bir şey de yapalım. Burayı boş ver, burayı boş ver, burayı boş ver. İlerle. Uy, puf. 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 Vuti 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 vuti. Puf. Nereye attım lan ben? Bu böyle olmalı. Ağzı Ağzı böyle yok, böyle değil. Böyle olmalı. Aslında bu değil de şu da güzel. Aynen bu olsun. Şimdi de Şöyle bir şey olsun bunun kafasında. Böyle. Böyle. Çok iyi. Böyle onlara korku veririm diye şöyle şeyler yapayım ondan sonra. Bayrak var mı lan? Aha füze. Bir de füzeli bir tane olsun. Bu. Bu ne lan? Bunlar ne lan? Ne lan bunlar? Ben buna bunu bilmem lan. Yani şuraya da bir tane Türk bayrağımızı koyalım. Tabii ters. Tamam. Tamam. Hangisi? İlk önce şundan başlayalım. Bir de bile bile bile. Uçuyoruz. Gittir git. Asıl sen gittir git. Oo, oh. Ya bu bana wow, wow, wow. Atamıyorum ki lan. Hiç atamıyorum. Lan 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 önüme atıyor. Şerefsiz. Lan nasıl? Mal. Harbi mal ya. Mal mısın evladım? Ya öldüremiyorum ben bunu ya. Yok bir de ebesinin nikahını at. Oldu mu? Yap. Ne yapayım? Böyle de olmuyor. İlla böyle geleceğiz mi önüne kardeş? Ama böyle olunca da öyle. Hı. Ne anladım bu işten? Senin üstte pizzen yok mu lan? Onu niye fırlatmıyorsun? Hop. Kardeş, ne bakıyorsun lan öyle? Neyse. Başka bir tane füze yapalım. Bir daha ölürsek. O, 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 o. Atılmıyor ki ama. Neyse. Başka bir tane olsun. Ha bili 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 olsun yani. Onu diyorum. Savaşacak ne yanın var senin hocam?
Dur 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 dur. Aklıma bir şey geldi. Öyle bir şey ol olmuyorsa mantığınızı. Hayır. Öyle miymiş kankam? Öyle miymiş? O zaman dur. O zaman dur. Bir dur. Şunları bir at. Şunlar önüne durur kardeş. Şunlar önüne durur. Bunlar galiba en güzelleriymiş. En en kalitelisi bende var. En yarası bende var. Ne bileyim. Attara. Ettara. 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 Sidakundera. Ingara indada andada. Andada. Andara. Ingasi istada. Hadi siktir ol git. En kalitesi de bende var. En kakalısı da bende var. En kalitesi de bende var. Bende var. Tamam bu oldu. Üf. Üf. Yanında böyle üstünde kafa olsun ölü. Öyle böyle ölü ölü kafalar olsun. Ya da insan şöyle olsun. Ben bu diyorum. Zoom, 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 zoom. Tamam, şimdi öptük onların alıyoruz. Heh. Benim normalde bildiğim böyleydi benim işte. Böyle bir boktu. Bu değişmiş anasını. Heh bak böyle böyle atması daha kolay. Hatta şöyle atsam da daha, daha gelir bak. Böyle böyle gidiyoruz. Benim bildiğim buydu. Götür beni kardeş. Benim bildiğim işte bu. Oh. Neyse. Biz yanlış kişiyi seçmişiz ha. Biz yanlış yapmışız deminden beri. Buralarda sıçacağım mı ben bilmiyorum ama. Al al. Al al aman. Ee. Yakma lan.
Anasına soktum. Gel gel. O. Oğlum. Yeniden. En baştan başlarsa onun bacısını. Tamam, en baştan başlamadı. En baştan mı başladı? Yok artık, daha neler, neyse. Burası biraz kolay olduğu için. Benle adam ölüsü var. Ben bunları mı öldüremeyeceğim lan? Al sana kardeş, al sana. Kim tutar seni, al sana. Al sana kardeş, al sana. Wow, man, man. Öldü bu kardeş. Öldü kardeş, öldü. Oo, İnşallah sesim geliyordur çünkü tekrar kayıt yapmak zorunda kalırım. Neyse. Al sana kardeş, al sana. Kim tutar seni, al sana. Al sana. Kardeş, al sana. Kim tutar seni, al sana. Al sana kardeş, al sana. Kim tutar seni, al sana. Al sana kardeş, al sana. Al sana. Buradan da Bilgecan dede. Al sana diyor. Ben de diyorum ki hadi nerede? Alsana. Bok ye Bilgecan dede. Neyse. Bilgecan dede kakaymış. Deminden beri Bilgecan dede diyorum da oha. Oha, ne yaptım lan ben? O, oo, koydum ağzına ağzına ağzına. Put. Put. Ta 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 ta. Önüne mi gidiyorum? Ne yapıyorum? Kazandım mı oyunu? Kaka mı yaptım? Ne yaptım ben? Kaka mı yaptım? Neyse. Aha. Gidiyor muyuz lan? Nereye gidiyorsunuz? Kazanmışız. Bir videomuz da burada sona erdi arkadaşlar. Ben teşekkür ederim üç tane video tuttuğu için. Neyse. Size görüşürüz. Yani bay bay. Hadi görüşürüz. Kaka yapalım. Ne diyorum ya ben? Neyse. Hadi görüşürüz.